Spor ve kişiye özgü beslenme istiyoruz biz. Nasıl vücut geliştiren bir kişiyle sadece yemek amaçlı egzersiz yapan bir kişinin harcayacağı enerji ve ihtiyaçları bir olmayacağı gibi, form tutan bir kişiyle kilo almak için spor yapan bir kişinin de ihtiyaçları aynı olmayacak. Kadınlarda da benzer durum geçerli. Aşırı obezlerin ihtiyaçları sanıldığının aksine çok yüksekken, aşırı zayıfların ihtiyaçları da sanıldığının aksine çok çok yüksek değildir ne yazık ki. Sporları biz üçe ayırıyoruz. Dayanıklılık sporları yüksek karbonhidrat gerektiren sporlardır. Yüzme bir dayanıklılık sporudur, maraton bir dayanıklılık sporudur, triatlon bir dayanıklılık sporudur. Kuvvet ve güç sporları ise değildir. Antrenmanları uzun sürer ama müsabakalar çok kısadır. Halter, çekiç atma, disk atma kuvvet ve güç sporlarına girer. Diğeri de takım sporlarıdır. Voleybol, basketbol, handbol. Bazı ayrılmayan sporlar var. Mesela su topu. Hem dayanıklılık hem takım sporuna girer. Buradaki beslenmeyi neye göre ayarlıyoruz? Kişinin takım içinde edindiği yer ve fiziksel aktivitesi ve kişisel özelliklerine göre planlıyoruz. Yani bir kişi sadece yüzüyor diye ona proteinden zengin, karbonhidrattan fakir diyet veremeyiz. İlk önce bu kişinin ne kadar yüzdüğü, yüzerken hangi stilde yüzdüğü, ne kadar kalori harcadığını biliyor olmamız gerekiyor. Çünkü bu kalori harcamasının primer, sekonder ve üçüncül basamakları var. Bireyleri bu yüzden kişisel olarak değerlendiriyoruz. Peki zayıflama bizim sporlarımızda nerede kalıyor? Zayıflama bizim sporlarımızda ne yazık ki hiçbir yerde kalmıyor. Çünkü zayıflama için yapılan hareketler temel yer hareketleri ve kardiyo hareketleridir temelde. Eğer daha ileriye gitmek istiyorsak bunu birebir spor hocanızla görüşmeniz gerekiyor. Spor hocalarınız burada ihtiyacımız nedir? Spor hocanız hangi kaslarınızı hangi hareketlerle ne sıklıkla kullanacağınızı size öğretecek olan kişiler. Hangi hareketlerin doğru, sizin amacınıza yönelik, hangi hareketlerin istenmeyen hareketler olduğunu gösterecek olan kişiler ve kalori harcamanızın hesabını yapacak olan kişiler. Bizim istediğimiz nedir? Geri gelelim Tuğba'cığım. Bizim istediğimiz nedir? Zayıflamak ya da formda kalmak için yapılan sporu mutlaka hocanızla birebir planlayın. Bu çok önemli ve hocanızın denetiminde yapın. Çünkü hareketi doğru yapmanız yapmamanız, yeterli sürede yapmanız yapmamanız ciddi anlamda kalori harcamanızı ve kas yoğunluğunuzu etkileyecek.
Efendim Tarık. Alo. Alo. Efendim.
Harcamanız kalori olarak hesaplanmalı ve diyete buna göre bir ekleme ya da çıkarma yapmamız gerekiyor. Biz de bu iletişimi mutlaka spor hocanızla kurmak durumundayız. Diyetisyeninizle spor hocanızın işbirliğinde olması her zaman sizin açınızdan çok daha iyidir. Çünkü hocanız da biz de sizin hakkınızda, sizin belki fark etmediğiniz ama bizim için önemli olacak tüyoları paylaşabilir.
Farz-ı misal o gün tatlıyı fazla kaçırmışsınızdır. Hocanız o günkü antrenmanınıza güç harcanacak bir antrenman ekler ve siz o tatlıyı o günkü sporunuzda harcayabilirsiniz. Ya da tam tersi, siz oraya gelirken istemeden ya da bir parça bir çikolata yemişsinizdir ya da yağlı bir besin tüketmişsinizdir. Bunun acısı 3 saat sonra çıkmaya başlayacak. Ama eğer hocanızla bunu paylaşırsanız sizin dayanıklılığınızı arttıracak ve karbonhidrattan sonra yağ yakımınıza daha çok destek sağlayacak başka antrenmanlar ya da hareketler ekleyebilir. Peki kişiye özgü beslenme dediğimiz ne? Tamamen kişisel özellikleriniz. Bunlar nelerdir? Birincisi boyunuz. 1.20 boyunda da olabilirsiniz, 2 metre 20 santim boyunda da olabilirsiniz dünyanın uzun insanıydı. Kilonuz. 100 kilo da olabilirsiniz, 50 kilo da olabilirsiniz. Yaşınız, mesleğiniz, sağlık durumunuz, sosyoekonomik düzeyiniz ve yaşam tarzınız. Size özgü bir beslenme programı hazırlanırken bunların tamamı bir arada değerlendirilir. Eğer siz öğle yemeklerini dışarıda yiyorsanız öğle yemeğinde size zeytinyağlı sarma yazmanın bir anlamı olmayacak ve siz o diyeti uygulayamayacaksınız. Eğer siz spor yapmıyorsanız size ekstra kalori getirecek besinlerle seçenek sunmak yararlı değil zararlı olacak. Çünkü siz onun fazla enerjisini atamayacaksınız. Eğer sizin yaşınız bazı besinleri bazı saatlerde tüketmek için uygun değilse, mesela 60 yaşın üstünde akşam yemeğinde biz çiğ sebzeyi çok tükettirmeyiz. Sebze yemeği olarak tüketmeniz hem mideniz için hem ağzınız için daha rahattır. 60 yaşın altındaysanız ama biz oraya mutlaka çiğ sebze ekleriz. Kişisel özellikleriniz, sosyoekonomik düzeyiniz, yaşam tarzınız tamamen sizin oluşturduğunuz çevreden oluşur. Ve biz bu çevreyi bilmeden size özgü bir program yapamayız. Peki diyet nasıl yapılır? Diyetin birinci kuralı acıkmamaktır. Aç kalmadan yaptığınız diyet sizin gerçekten doğru besin seçimlerinizi yaptığınızı, bilinçli beslendiğinizi ve gerçekten ne yediğinizi bildiğinizi gösterir. Ne yediğinizi bilmeniz neden önemli? Birçoğunuz mutlaka değişimleri biliyorsunuz. Aldığınız kalorinin nereden geldiğini, sağlıklı besinlerden mi yoksa yanlış seçimlerden mi geldiğini biliyorsunuzdur değil mi? 3 aşağı 5 yukarı. Bakalım ne kadar biliyoruz. Ekmek değişimi dediğimiz zaman mesela kraker, bisküvi, çorba, pilav, patates, mısır gelir aklımıza değil mi ilk etapta? Gelir. Peki patates kızartmasıyla fırın patates arasındaki farkı kaç kişi bilir? Cevap vermek isteyen var mı? Buyurun.
Birine yağ katılmıyor bildiğim kadar fırında yapılana.
Kesinlikle. Ekmeğe yağ katılıyor mu?
Yok.
O zaman patates kızartmasını ekmekte bir tutmamızın bir sebebi var mı?
Yok. Yani biz aslında ekmek yemeyip patates kızartması yediğimiz zaman farkında olmadan ekstradan yağ almaya başlıyoruz. Çünkü bu doğalda patatesin yapısında olan bir yağ değil. Biz kızartmak için ekliyoruz. Mesela proteinlerden et zeytinlerimiz. Tavuğun göğüs eti. Tamamen yağsız, haşlama, mükemmel. Ya da sucuklu yumurta. Sizce farkı var mı? İlla ki var. Tavuğun en yağsız yerinden yapılan etle sucuğun hazırlanırken içine koyulan kuyruk yağını bir tutamazsınız. Yapısal yağ ve dış yağ dediğimiz iki yağ türü vardır. Eğer bir besin içerisinde yapısal yağ varsa o besinin doğasından gelir ve siz buna etki edemezsiniz. Ama sucuk doğal bir besin değil. Doğada sucuk halinde bulunmuyor. Biz onu yapıyoruz da yaparken içine kuyruk yağı ekletiyoruz. Yani dışarıdan yağ ekliyoruz. Tavada sucuk yaptığınız zaman, tavada yumurta yaptığınız zaman ya da bunu haşlanmış tavuk göğsünden ayıran nedir? Tavaya eklediğimiz yağ miktarıdır, değil mi? Eğer biz tavaya yağ eklemezsek, teflon tavalardan ya da yeni çıkan seramik tavalardan tavada yumurta yaptığımızda herhangi bir farkı kalacak mı? Kalmayacak. Yine sucuklu yumurta yemiş olacak mıyız? Evet, olacağız. O zaman bizim için önemli olan yediğinizin neyden oluştuğunu ve içine ne girdiğini biliyor olmanız. Yağlarda tereyağı yağdır, değil mi? Kesinlikle. Peki mayonez, havyar, çikolata, zeytin ve çerezler yağ değil midir?
%80'i yani.
Peki biz bunları yağ olduğunu bilerek mi tüketiyoruz, yoksa biz çikolatayı tatlı niyetine, zeytini sabah atıştırmalığı niyetine mi tüketiyoruz? Salataya zeytin ekleyip üzerine de zeytinyağı döküyor muyuz? Zeytinin üzerine zeytinyağı, kırmızı biber, pul biber döküyor muyuz? Peki tereyağının üzerine zeytinyağı döküp yiyor musunuz? Peki yaptığınızın ne farkı var? Zeytin üzerine de zeytinyağı döktüğünüzde aynı şeyi yapıyorsunuz aslında. Temelini bilirseniz eğer, yaptığınız işin nedenini bilirseniz bu kısa süreli diyetlerden çıkar, yaşam tarzı haline gelir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim.